Koş. Gel. Gel. Koş. Ateş. Gel. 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 Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Ha? Ne yapıyorsun? Hı? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Hı? Ne yapıyorsun sen? Aslan, aslan, aslan Ateş, Ateş. Ne yapıyorsun? Ha? Bineyim mi senin üstüne? Senin üstüne bineyim mi? Ha? Bineyim mi senin üstüne? Ha? Pati, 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 pati. Pati, pati, pati. Hmm. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Ha, döveyim mi seni? Döveyim mi seni? Döveyim mi seni? Ha? Döveyim mi seni? Ha, bu ne? Bu ne? Bu ne? Ateş. Ateş. Gel. Kalk. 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 Hadi. Kalk. Kalk. Lan niye yatıyorsun? <laughs> Niye yatıyorsun? Niye yatıyorsun? Ha? Niye yatıyorsun? Hadi gel. Koş. Hadi. Seni gidi koca kafalı seni. Seni gidi koca kafalı seni. Seni gidi koca kafalı seni. He? Koca kafalı seni. He? Koca kafalı seni. Koca kafalı seni. He? Hı? Seni gidi seni. Döveyim mi seni? Döveyim mi seni? Döveyim mi seni? Döveyim mi seni ha? He. Döveyim mi seni? Döveyim mi seni?